Saat dört, dörde on yedi geçiydi. Ben uyanmıştım. Hayvanlarımız var. Mecbur uyanmak zorundayım. Birden biraz silkeleme oldu. Yani önce şöyle uğultu gene bir ses geliyor. Ondan sonra güm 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 ederek evi silkelemeye başladı. Benim ikinci kat, iki katlı müstakil. O zamana kadar kapılar, hanıma dedim, hanımına ben vardım. Çocuklar Malatya'daydı. Hanıma dedim kapıya kaçak dedim. O zamana kadar kapılar kilitlendi. Sıkışma yaptı. Sıkışma yapınca kapılar kilitlenince çıkamadık. Hani beklemek zorunda kaldık yani. Başka çare yok. Bu duvardan alayım bu duvara vurayım. Kaçamayın yani. Ayakta duramayın. Öyle bir, biraz silkeledi, ondan sonra durdu. Ondan sonra kapılar kendi kendine açıldı. Gerginliği açıldı. Kapıya çıktık. Kar da yağıyor. Yeten önce de kar da yağmıştı. E, soğukta tabii o zaman dışarıdan kaldık biraz. Bekledik. Kardeşlerim de vardı. Bitişiklerinde. Ondan sonra bekledik sabaha kadar. Geçti dedik. Saat iki miydi filan mıydı? Yani biz dedik daha olmaz yani, geçti gitmiyor. İkinci depremde bu sefer kısa sürdü ama şiddetliydi. Bayağı şiddetliydi yani, aşırı.
İlkine göre.
O zamana kadar hanımla yine içerideydik. Kız çık dedim, hanımına dışarı çıktık. Biraz silkeledi işte, yani akıl fikir erilecek işler Allah'ın hikmeti. Allah'ın hikmetinde kaçılmaz. Nereye kaçsan öleceksin. Neyse çıktık dışarıda bekledik biraz. Ondan sonra geçti, içeri girdim ki odalar yarılmış ikinci depremde. Köşelerden birkaç odam böyle yarılmış, köşelerde çatlamış gitmiş. O zaman canımız sağ oldu şükür. E tabi Malatya aradık, çocuklar sordu. Onlar da iyiydi.
Duygulanıyorsun amcam.
Doğru. Şükür can kaybımız olmadı, onlar da kurtuldu. İşte böyle yani gerçekten Allah'a hani biz de hak ettik. Şuyu niye hak ettik? Allah tövbe yarabbim tövbe estağfurullah kulluk etmeyip her şey başına almış gidiyor. Ya Allah bizi kulluk edecek ki Allah da bize Allah'lık eder. Uyarı veriyor bize ama ayıkmıyor. İnsanoğlu böyle namkör insanı ayıkmıyor. Bizi ayıktırdı bundan.
Bir saat sürmedi. Kepçeler geldi. Yolu açtı. Ambulans aradık. Ambulans geldi. O karda kışta. Yani bu millet yani bazıları karalıylar. Şey yapıyorlar ama yani bunu namkörlük ediyorlar. Ya o an için nerede kavuşasın kardeşim? İşte devlet her şeyimize, askerimize, devletimize de, milletimize de, bakanlarımıza da ellerine geldiği kadar yardımı yaptılar. Mesela tırlarca yardım geldi millete. Bu yardımları o tüyü yetmemiş çocukların hakkı var. Beş yaşındaki çocuk gıdasını çalıyor, kaçtığını.
Cesaret dur lan.
Ya işte duramayın.
Eyvallah.
Ya oradan işte. Yani devletimiz de, askerimiz de hepsi de yardım ettiler.